Bir Yunus var. Bence şahsen benim adıma yani özelleş, özelleşmiş artık yani Banvit'le bütünleşmiş bir oyuncu. İstikrarlı, tıkır tıkır çıkıyor, işini yapıyor. Böyle mütevazi, çok şirin bir takım yani Banvit. Ee, daha da iyi olacak. Yani ekip olarak tek tek baktığımızda çok yeterli oyuncular. Ama tabii ki bu oyuncuların da şimdi bu yabancılarla falan kaynaşması bir zaman alacak. Yani hepsi değerli bir oyuncu. E bunlar bu sevgi ortamını yarattı. Zaten en önemli şey sevgide başlıyor. Şimdi oyuncu antrenörünü seviyor. Oyun, antrenör oyuncunu seviyor.
Şehir oyuncuyu seviyor.
Her şey birbirine bağlı şeyler. E, aşama yapan bir takım her hafta e, kendine güvenen bir takım. E, oyuncu keza öyle. E, yaşamda da öyle değil mi zaten? İnsan yaşamda e, aşama kaydetmesi gerekiyor. E, Banvit işte on, Orhun'la gerçekten aşama kaybetti, kaydetti. E, her haftada bu daha da üstüne koyarak ekleniyor. Yani bence e, güzel bir takım.
Basketbol şehri oldu. Bu arada bir basın mensubu arkadaşım Banvit Spor için çok cici bir takım demişti.
Evet.
<laughs>
Ya mesela geçen seneyle bir de şöyle bir mukayese yapabiliriz. Geçen sene Banvit aynı bu şekilde başlamıştı. Çok e, yüzdeli bir galibiyeti vardı ilk on hafta, ilk on beş hafta falan. Ancak e, aradaki fark şu, geçen sene bu başarıyı yakalarken e, takım atarak kazanıyordu. Yüksek skorlarla kazanıyordu. Şimdi bu sene inşallah umarım e, o düşüşü yaşamazlar. Ama yaşamamaların işte e, garantisi bence veya sigortası Orhun'un bu takıma empoze etmeye çalıştığı müdafaa. Bunu oturturlarsa sezon sonuna doğru o düşüş, çünkü geçen sene müthiş bir düşüş yaşamışlardı. Yani yani ilk beş, ilk dörtlerden e, bir ara küme düşme potasına e, gelmişlerdi.
Tepe taklak olmuştu bir anda takım. Evet, çok sıkıntı yaşamıştı.
Ve bu, bunu bence yani teknik anlamda düşünürsek geçen sene hep yüksek skorlarla kazanıyorlardı. Sonradan e, yüksek skorlara önlemler alınmaya başlayınca Banvit büyük bir düşüşe yaşamış. Ama bu sene e, gördüğüm kadarıyla müdafayı oturtuyorlar. O yüzden e, doğru yoldalar.
Yani istikrarlı oynuyor aslında Banvit. Dediğim gibi güven içinde oynuyor. E, hız kesmiyor. Yani başladığı gibi e, normal bir oyun düzeninde, sürede çok e, yakışan mütevazi bir ekip yani.
Evet, Beşiktaş'la devam edeceğiz sevgili seyirciler. Beşiktaş da Avrupa Kupalarına maalesef veda etti. Takımlarımızı biz hep üst turlarda görmek istiyoruz elbette. Sonuçta onların başarıları bizim ülkemizin başarısı olarak ortaya çıkıyor. Beşiktaş artık Avrupa Kupası defterini kapattı. Ligde ise dördüncü sırada yer aldı. İlk yarı sonrasında Beşiktaş e, Tofaş'la mücadele etti ve rakibini doksan sekiz seksen dört ile mağlup etti.
Beşiktaş Cola Turka Arena'daki maça iyi başlayan ev sahibi takım ilk periyodu otuz üç yirmi dört önde geçti. İkinci periyotta toparlanan Tofaş maça ortak oldu. Bursa ekibi soyunma odasına kırk sekiz kırk yedi üstün gitti. İkinci yarıya iyi başlayan Beşiktaş üçüncü periyodu yetmiş dört yetmiş önde kapatırken maçtan da doksan sekiz seksen dört galip ayrıldı. Beşiktaş'ta Chatman yirmi sekiz sayı atarken Tofaş'ta Denison yirmi sayı buldu.
Skor yanıltıyor biraz. Çok Tofaş çok iyi mücadele etti. Zor bir maç oldu. Sonunda oluşan bu fark sonunda oluştu. O yüzden e, dediğim gibi zor ama önemli bir maçtı bizim için. üç maçtır yeniliyoruz ligde. Bizim için e, iyi bir dönüş oldu.
Ee, yani Tofaş takımı çok diri, canlı ve genç bir takım. İyi basketbol oynuyorlar. Çok tempolu oynuyorlar. Biz de arka arkaya ligde üç tane maç kaybettik biliyorsunuz. Yani böyle e, arka arkaya kaybedilen maçtan sonra biraz enerji kayboluyor. Yani o enerjiyi, bu enerjinin altında bu maçı kazanma, oynamak kolay değildi. Bizim için çok önemliydi. Yani ben oyuncularımı tebrik ediyorum.
Ya o, oyunculara da aynı şey söyledim. otuz dakika gücümüz yetmedi. Hakikaten çok e, iyi takım, çok e, tecrübeli oyuncular. on, on oyuncu, herkes kim giriyor çıkıyor birbirine yaratmıyor. Onun için otuz dakika dayandık, biraz yorulduk ve bir iki üç dakika konsantrasyon düştükten sonra çok ucuz e, sayılar yedik. Fazla bile gerek koşamadık ve orada biraz fark açtık ama e, ben çocuklara teşekkür ederim. İyi mücadele, maç kazanmak istediler. Ya bu kadar.
Bence Burak Bıyıktay da bu yılın önemli antrenörlerinden biri. Takımı iyi oynatıyor çünkü Beşiktaş'ı. E, Tofaş karşısında da etkililerdi son derece.
Beşiktaş evet son üç haftadır kayıpları oynuyordu. Tekrar yenilgiyle, tekrar galibiyetiyle tanıştılar. Ee, Baxter yoktu. Sahneye Çitman çıktı. yirmi sekiz attı. Tofaş baktı diyelim yani. Ee, Beşiktaş aslında basketbolu göze hoş gelen bir oyun oynuyor. Yani bu hücumda bunun inkar edilmeyelim. Hücumu yüksek, potansiyeli yüksek bir takım. Ama onların da en büyük handikapı e, savunmadaki e, çok kolay yenilen sayılardan kaynaklanıyor. E, alternatif kadrosu var. E, her zaman için göze hoş gelen, skor gücü yüksek olan bir takım. E, bu basketbolunu da güzelleştiren zaten, dikkat edersen bu sene zaten kendi aralarında çekişen takımların skoru üst düzeyde. Yani skor gücü yüksek ve üst düzeye çıkan, seksenleri doksanları bulan bir skor. E, bu da basketbolun aslında e, güzelleştiren tarafı. İşte biz hep seyirci gelsin istiyoruz. Seyirci de hızlı oynanan, hareketli oynanan basketbola prim tanıyor. E bu sürekli düşüncede de hızlı düşündüğün sürece oyuna, parkelere yansıyor. E, hücum gücü yüksek.